Evet, yeni yılla birlikte yeni bir takım uygulamalarda yürürlüğe girdi. Bunlardan biri ise iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi bulundurma zorunluluğu. bir Ocak'tan itibaren firmalar hem iş güvenliği uzmanı hem de iş yeri hekimi bulundurmak zorunda. Bunu uygulamayan firmalara ise bin lirayla seksen bin lira arasında değişen oranlarda para cezası uygulanacak.
İşyerlerinin hekim ve iş güvenliği uzmanı çalıştırma şartı bir Ocak'ta başlıyor. Türkiye'de son on yılda on bin insan iş kazası nedeniyle hayatını kaybetti. Bu durumun önüne geçmek için düzenleme yapıldı. İşyerleri çok az ve tehlikeli olmak üzere üç kategoride değerlendirilecek. Binin üzerinde çalışanı olan çok tehlikeli, yedi yüz ellinin üzerinde çalışanı olan tehlikeli ve beş yüzün üzerinde çalışanı olan az tehlikeli toplam altı yüz iş yeri tam süreli iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı istihdam etmek zorunda olacak. bir ila dokuz çalışanı olan bir milyondan fazla iş yerinin iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı ücretleri S G K tarafından karşılanacak. İş yeri hekimi ile iş yeri güvenliği uzmanı çalıştırmayan firmalara bin liradan seksen bin liraya kadar ceza kesilecek.